Selamlar gençler, hepiniz tekrardan kanala hoş geldiniz. Bu videomuzda 5. sınıf İngilizce 1. dönem 2. yazılımızı anlatacağım sizlere. Çok güzel sorular hazırladım. Her şeyle muhteşem bir yazılı olacak ve emin olun gençler, büyük çoğunu ya tutturacağız ya böyle aşırı benzer sorular olacak. O yüzden mutlaka videoyu sonuna kadar izleyin. Şimdi neler yaptık? İlk 4 üniteyi kanalımda anlattım. Umarım izlemişsinizdir. İzlemediyseniz gençler tekrar amaçlı bence mutlaka izleyin. Çünkü biliyorsunuz ikinci yazılılar 4 üniteyi kapsayacak. Ağırlıklı olarak da 3 ve 4. ünite olacak. O yüzden mutlaka o 4 ünitenin konu anlatımına bakın. Bunun dışında gençler bir de biliyorsunuz ben katıl butonunu aktifleştirdim kanalım için. Eğer katıl butonuna katılırsanız, yani katılanlara ben ekstradan özel olarak direkt mail adreslerine ekstra yazılı sorular da göndereceğim. Bilginiz olsun. Onu da bir göz önünde bulundurabilirsiniz. Hepsinin dışında elbette videoya like atarak bana destek olabilirsiniz. Ve tamamen ücretsiz biliyorsunuz. Kanala mutlaka abone olun. Çünkü daha çok video gelecek sizler için. Şimdi hazırsanız daha fazla gevezelik yapmadan hadi şu yazılımızı bir birlikte çözelim. Evet arkadaşlar, ne demiştik? 5. sınıf İngilizce 1. dönem 2. yazılı sorularımız dedik. Şimdi yine reading ile başlayacağız. Writing ile devam edeceğiz. Sonra dinleme, listening ile devam edeceğiz gençler. En sonunda da speaking olacak. Yani hepsine değineceğiz. O yüzden diyorum ya videoyu mutlaka sonuna kadar izleyin diye. Şimdi biliyorsunuz yeni sistemde artık kazanımlar da veriliyor soruyla beraber. Hangi kazanıma ait olduğu verildiği için de genelde bu kazanımla alakalı buna benzer bir soru sorulması lazım. O yüzden de ben eminim ki ya bu tarz ya aynısı ya da buna çok yakın sorular çıkacak. Çünkü kazanımımız ortada belli. O yüzden biraz daha şansınız yüksek. Hadi hemen birinci soruyla başlayalım. Birinci sorumuzda ne diyor? Look at the table and answer the question. Tabloya bakıp soruları cevaplayın diyor. Clara ve Mike varmış. Burada da likes diyor. Yani sevdiği şeyler. Bunlar da dislikes, sevmediği şeylermiş gençler. Yani Clara bunu seviyormuş, bunu sevmiyormuş. Mike da bunu seviyor, bunu sevmiyormuş. Buna göre aşağıdaki soruları cevaplayacağız. Birincisi diyor ki who likes playing football? Kim futbol oynamayı seviyor diyor. Bakın who bize kim sorusunu sorardı. Baktığımızda kim seviyor gençler? Bakın yukarıda futbol oynamayı Mike seviyor değil mi? O halde birinci sorumuza biz ne diyeceğiz? Mike diyeceğiz. İsterseniz sadece Mike yazın. İsterseniz direkt uzun uzun Mike likes playing football yazın gençler. İkisi de olur. Öğretmeniniz ikisini de kabul eder bu soruda. İkiye baktığımızda does Clara like playing hide and seek? Bakın does da sormuş. Me diye soruyor yani. Clara saklambaç oynamayı seviyor mu diye soruyor bu sefer. Hemen Clara'ya baktım. Saklambaç burada. Seviyor mu? Bakın like'daymış, seviyormuş. Evet seviyor diyeceğiz. Bunu da nasıl diyecektik? Do does'la sorulmuşsa yes no diye cevap vermemiz lazımdı. Yani yes She does diye söylememiz gerekiyor gençler. Umarım sizler de benimle beraber çözüyorsunuzdur bu arada. 3'e bakıyorum. Which activity does Clara dislike? Dislike ne demekti gençler? Sevmemek demekti, değil mi? Clara hangi aktiviteyi sevmiyor diyor. Hangisini sevmiyor? Bakın burada. Yüzmeyi sevmiyormuş. Ne diyeceğiz o zaman burada? She doesn't like swimming diyeceğiz. Yüzmek swimming'ti. Swimming diyoruz. Umarım sizler de doğru yapmışsınızdır. D'ye baktığımda dördüncü sorumuz What is Mike's favorite activity? Mike'ın favori aktivitesi nedir diyor. Favori aktivitesi zaten burada iki tane olduğu için hangisini seviyordu? Futbolu. O zaman ne diyeceğiz? Futbol diyeceğiz. Hemen buraya futbol diye yazabilirsiniz gençler. Sadece futbol yazmanız yeterli olacaktır. Son sorumuzda which activity does Mike dislike? Hangi aktiviteyi Mike sevmiyor diyor bu sefer. Mike buradaydı, dislike buradaydı. Hangisini sevmiyormuş? Basketbolu sevmiyormuş. Bu durumda ne diyeceğiz? He dislikes diye söyleyebilirsiniz. Onun yerine doesn't like da diyebilirsiniz. Tabii mesela bak şurada öyle demiştim ben. Burada dislike'ı da kullanabilirim. He dislikes neydi? Basketball. Hemen basketbolda yazdım gençler. Bu şekilde birinci sorumuzu halletmiş olduk. Sizler de benimle beraber çözün bu arada. Alıştırma olur. Hem böyle önden yazılıya girmiş olursunuz gençler. İkinci sorumuz resimli bir soru gençler. Who likes doing these activities? Kim bu aktiviteleri yapmayı seviyor? Read the sentences and name the pictures. Cümleleri okuyup fotoğrafların altına isimleri yazın diyor. Yani biz burada cümleleri okuyacağız. Sonra bu fotoğraftaki aktiviteyi kim yapıyorsa o kişinin ismini fotoğrafların altına yazacağız. Bu ya da buna benzer, çok benzer bir soru elbette gelebilir. O yüzden ne olacak bu? Size önden bir alıştırma olmuş olacak. Hadi hep beraber yapalım. Donald ne demiş? I can ride a horse. Ata binebilirim. Roller skate and swim. Roller skate, kaykay yapabilirim ve yüzebilirim. But my favorite one is swimming. Ama benim favorim yüzme diyor arkadaşlar. Şimdi baktığımda hemen yüzme nerede? Bakın şurada dördüncü fotoğrafta değil mi? O zaman bu dördüncü fotoğrafın altına ben Donald diyebilirim. Çünkü en favori hangisi ise onu yazıyoruz. İki de Charles konuşuyor. Charles ne diyor? My favorite sport is playing table tennis. Benim favori sporum masa tenisi oynamak. I play it every evening with my sister. Her akşam kız kardeşimle oynarım diyor. Neymiş table tennis? Masa tenisi. O nerede gençler? Bakın şurada 5. fotoğrafta. O zaman 5. fotoğrafın altına Charles yazmam lazım, öyle değil mi? Hemen Charles'ımızı yazdık. Devam edelim. Daha sonra Jessica konuşmuş. Ne demiş? My hobby is going hiking. Benim hobim yürüyüşe çıkmak, doğa yürüyüşüne. I love going hiking in the mountains. Dağlarda yürüyüşe çıkmayı seviyorum diyor. Bu hangi fotoğraf gençler? Bakın birinci fotoğraf değil mi? Sırt çantasını almış, dağda yürüyor. Ne diyorum o zaman birinci fotoğrafa da? Jessica demem gerekiyor arkadaşlar. Onu da Jessica'ya yazdık.
Şöyle umarım görebiliyorsunuzdur. Daha sonra Helen. Helen ne demiş? I like going hiking. Ben de doğa yürüyüşüne gitmeyi seviyorum. But my favorite activity is taking photos. Ama benim favori aktivitem fotoğraf çekmektir. I love taking photos of nature and animals. Doğanın ve hayvanların fotoğrafını çekmeyi çok seviyorum diyor. Nerede gençler, bakın nerede fotoğraf çekiyor? İkinci fotoğrafta. O halde ikiye de ben Helen diyorum. Daha sonra Patrick konuşmuş. Patrick, I don't enjoy playing Chinese Whispers. Ben diyor kulaktan kulağa fısıldamayı sevmiyorum. Bakın I don't enjoy diyor. But I enjoy playing tic-tac-toe. Ama tic-tac-toe seviyorum demiş gençler. Yani XOX. Nerede o? O da son fotoğrafta. Hemen onun altına da Patrick diye yazıyorum. Ve son olarak Emma var. Emma ne demiş? I like roller skating. Paten yapmayı seviyorum. But I hate origami and collecting stamps. Ama diyor origami ve pul toplamaktan nefret ediyorum diyor. Hangisini seviyordu? Kaykayı. O nerede bakın? Paten. Şurada üçüncü fotoğrafımızda. Üçün altına da ne yazıyoruz o zaman? Emma yazıyoruz gençler. Bu şekilde ikinci sorumuzu da halletmiş oluyoruz. En az 25-30 puanımızı da cebimize atıyoruz. Geldik üçüncü sorumuza, C bölümüne. Read the text and answer the question. Yine parçayı okuyup soruları cevaplayacağız gençler. Bu tarz sorular sık sık göreceğiz, karşılaşacağız, unutmayın. Burada my name is Skylar demiş. Skylar konuşmuş. Aşağıda da sorular var. İsterseniz hemen sorulardan da gidebiliriz. What time does Skylar get up? Skylar saat kaçta kalkıyor diyor. Bakın şurada onu söylüyor değil mi? I get up at 7 on weekdays demiş arkadaşlar. O zaman ne diyelim biz de? She gets up at 7 diyebiliriz. Bu kadar. Bu kadar yazdığımızda full puanımızı alıyoruz. İkinci sorumuz How does Skylar go to school? Skylar okula nasıl gidiyor arkadaşlar? Nasıl gidiyor? Bakın I get dressed and I go to school by bus demiş. Bakın otobüsle gidiyormuş. Burada ne diyeceğiz o zaman? She goes to school by bus diye söylersek tamam, full puanımızı alırız gençler. Burada ipucum şu olsun. Bakın burada I diye söylediği için geniş zamanı hatırlayın hemen. Anlatmıştım 4. ünitede. Geniş zamanda fiiller S takısı almıyordu. Ama burada biz she dediğimiz için gençler burada fiil getirirken bakın S takısını getiriyorum. She gets up, she goes to school diye söylüyorum. Bu tarz cümle kuracaksanız mutlaka buna çok dikkat edin. Üçüncü sorumuz Where does Skylar have breakfast? Skylar nerede kahvaltı yapıyor diyor. Nerede kahvaltı yapıyor bakın I have breakfast at 7:30 demiş. 7.30'da kahvaltı yaparım. Kahvaltıdan sonra da dişlerimi fırçalarım. Demek ki nerede yapıyor? Kahvaltı evinde yapıyor. Ne diyeceğim o zaman burada? She has breakfast At home diyeceğim. Evinde yapıyormuş. Bu kadar, evde yapıyor. Daha sonra what does Skyler do after dinner? Akşam yemeğinden sonra Skyler ne yapıyor? Bakın onu da şurada söyle. After dinner I read book and go online. Kitap okurum ve internete girerim diyor. Ben de ne diyeceğim? She reads book and goes online. Bakın bütün fiillerimi S takısı getiriyorum arkadaşlar. Öznem she olduğu için. Ve son olarak does Skyler go to bed early? Skyler uyumaya erken gider mi diyor. Ne zaman gidiyormuş? I go to bed at 9:30. 9.30'da uyumaya giderim diyor. Demek ki erkenden gidiyor uyumaya. Ne diyeceğim o zaman? Bakın does ile sorulduğu için yes ya da no diye cevap vermem gerekiyordu. Yes, she does diye cevap verirsem buradan da full puanımı alırım gençler. Nasıl? Umarım sizler de benimle beraber güzel bir şekilde yapıyorsunuzdur. Ve geldik gençler ilk yazılı kısmımızın son sorusuna. Write down the time correctly. Burada da saatleri düzgün bir şekilde yazacağız. Yan tarafta saatler var. Burada da aktiviteler var. Biz yan taraftaki saate göre bunun yazılış halini yazacağız yani. Hemen baktığımızda birincisine Rüya gets up at kaçta kalkıyor? Bakın saat 6'da kalkıyormuş. Ben burada ne yapacağım o zaman? Sadece saat söyleyeceğim. 6 o'clock diyeceğim, öyle değil mi? Tam saatlerde biz önce saati sonra o'clock yazıyorduk. Rüya gets up at 6 o'clock. Jack has breakfast at, bakın saat 8'de 20 geçiyormuş. 8'i 20 geçe kahvaltı yapıyormuş. Ne diyeceğim o zaman burada? 20 past 8 demem gerekiyor gençler. Sizler de umarım bu şekilde yazıyorsunuzdur. Saatleri yazarken unutmayın. Önce dakikayı yazıyorsunuz bu kısmı. Daha sonra geçiyorsa past, varsa to, daha sonra da saati yazıyorsunuz. Zeynep does her homework at, bakın bu sefer de 5'i çeyrek geçe yapıyormuş. Çeyrek unutmayın quarter demekti. Ne diyeceğim o zaman? Quarter past 5 demem lazım. 5'i çeyrek geçiyor. Ve son olarak Mike goes to bed at, saat kaçta gidiyormuş? Saat 10'da gidiyormuş arkadaşlar. Yine tam saat olduğu için 10 o'clock diye söylemem gerekiyordu. Bu şekilde söyledim ve son kısmımı da hallettim. Yazılı kısmını yani reading kısmını hallettim gençler. Şimdi listening kısmına geçeceğiz. Evet, geldik listening kısmına gençler. Listening kısmında biliyorsunuz 100 puanlık olacak ve bunun kaçı alınacaktı? %25'i alınacaktı gençler. Listening'de ne olacak? 100 puanlık olduğu için ya bir tane listening parçası verilecek, onun hakkında iki ayrı soru kategorisi olacaktır ya da iki tane ayrı listening olacaktır. Ben ne olur ne olmaz diye iki tane ayrı listening parçası vereceğim size gençler. En azından şansımızı biraz daha arttıralım. Şimdi birincisinde listen to the text and complete the blanks. Bir parça var. Siz zaten onu dinleyeceksiniz. Daha sonra da boşlukları o parçaya göre dolduracaksınız. Ben hemen burada önceden size ne yaptım? Boşlukları söyledim. Birinci boşluğumuz we like doing different things, yani like olacak. İkinci boşluğumuz camping olacak. Lucas and Nina's favorite activity is camping. Üçüncüsü fishing. Lucas likes fishing. Dördüncüsü gençler hobby.
Laura's hobby is sculpting. Ve 5. boşluğumuzda Chinese Whispers olması lazım. In the evenings we play Chinese Whispers together olması gerekiyor gençler. Bu bizim birinci listening parçamız. Bunun transkript halini ve elbette bütün bunların hem yazılının hem bu listening parçalarının ve dinleme metinlerinin gençler PDF ve dosya halinde size açıklamalar kısmında linkte bıraktım. Oradan açıklamalar kısmından linkten hepsini indirip dinleyip de yapabilirsiniz elbette. Ve ikinci listening parçamız burada da listen to Daisy and write the time for her daily activities. Burada da Daisy'yi dinleyeceksiniz. Onun günlük aktivitelerinde neyi hangi saatte yapıyorsa onu yazacaksınız gençler. Yani kısacası saatleri yazacaksınız. Saatleri de ben yine önceden yazdım sizlere. Every day I get up at 7:15. I get dressed and have breakfast at 7:30. My classes start at 8:30. I have lunch in the school cafeteria at 12 o'clock. Ve son olarak I come back home at 3 o'clock diye yazacaksınız. Yani şuradaki saatleri yazacaksınız. Bunun da dinleme metnini ben yine linkte bıraktım sizlere gençler. Ayrıca transkript yani yazı halini de aşağı kaydırırsanız indirdikten sonra orada transkript halinde görebilirsiniz. Bu şekilde listening de yaptık. Listening'i tutturmak elbette zordur ama umarım aynıları gelir. Gelmese bile en azından sizlere biraz daha aşinalık olur, hazırlanmış olursunuz. Ve geldik başka bir önemli konuya, speaking konusuna gençler, yani konuşmaya. Şimdi birinci dönemde biz bunu atlattık değil mi? Çok merak ediyorum. Sizler yaptınız mı speaking, yapmadınız mı? Yaptıysanız nasıl yaptınız gençler? Bir önceki benim bahsettiğim sorulardan çıktı mı çıkmadı mı? Lütfen bunu çok merak ediyorum. Yorumlarda belirtin. Bu kısmı atlamayalım. Daha sonra peki bu yazılıda speaking'de öğretmenlerimiz bize ne sorabilir? Öncelikle gençler, talk about your hobbies, likes, dislikes and abilities by answering the questions. Yani şuradaki sorulara genel olarak cevap vererek bize hobilerini, sevip sevmediğin şeyleri, yeteneklerinden bahset diyor. Nedir bunlar? What do you like doing in your free time? Boş zamanında ne yapmayı seviyorsun? I like playing video games. Video oyunları oynamayı seviyorum dersin. Ya da I like playing football with my friends. Arkadaşlarımla futbol oynamayı seviyorum diyebilirsin. What kind of games do you enjoy playing? Ne tür oyunları oynamayı seviyorsun? I like playing football diyebilirsin, değil mi? Ya da I like playing board games. Tahta oyunları oynamayı seviyorum. Ya da I like playing outdoor games. Dış mekan oyunlarını seviyorum diyebilirsin. What is your favorite game? Favori oyunun nedir? How often do you play it? Ne sıklıkla oynuyorsun? Örneğin favori oyunun ne olsun? Chess, satranç olsun mesela. Ya da video oyunları olsun. Playing online games are my favorite. How often do you play it diyor. Ne sıklıkla oynuyorsun? Sen de işte haftada 3 kere. I play it 3 times a week. Haftada 3 kere oynuyorum diyebilirsiniz. Daha sonra do you like playing indoor games with your friends? Indoor games neydi? İç mekan aktiviteleriydi. Arkadaşlarınla iç mekan aktiviteleri oynamayı seviyor musun? Evetse yes I do ya da no I don't diye kısa bir şekilde cevap verebilirsiniz gençler. What do you dislike doing? Ne yapmayı sevmiyorsun? Mesela I dislike playing chess. Satranç oynamayı sevmiyorum diyebilirsin. Ya da I dislike playing hide and seek. Saklambaç oynamayı sevmiyorum diyebilirsiniz. Can you ride a horse? Ata binebilir misin? Yes, I can. No, I can't diye kısa bir şekilde cevap verebilirsiniz. Can you swim? Yüzebilir misin? Yine aynı şekilde yes, I can. No, I can't diye kısa bir şekilde cevap verebilirsiniz. What can you do? Ne yapabilirsiniz diyor. Ne yapabilirsiniz gençler? Burada da herhangi bir cümle kurabilirsiniz. Örneğin I can play basketball. Basketbol oynayabiliyorum ya da I can swim. Yüzebiliyorum söyleyebilirsiniz kısacası gençler. Kendinize göre de yine bunları cevaplayabilirsiniz. Bunun dışında bir de talk about your daily routines by answering the questions var. Bir de yine dördüncü üniteden gençler bu sorulara cevap vererek de günlük rutinin hakkında konuş diyor. Günde ne yapıyorsun yani bir günde? Bunların hepsini sormaz bu arada öğretmenin size. Bunlardan bir tanesini sorar. İşte what time do you get up, have breakfast, go to school? İşte I get up at 7 o'clock, I have breakfast at 7:30, I go to school at 8 o'clock diye söyleyebilirsiniz. How often do you brush your teeth? Ne sıklıkla dişlerini fırçalıyorsun? I brush my teeth twice a day. Günde iki kere fırçalıyorum. How do you go to school? I go to school by bus. Okula otobüsle gidiyorum. What time do your classes start? My classes start at 8:30. 8.30'da başlar. What time do you have lunch? Saat kaçta öğle yemeği yersin? I have lunch at 12 o'clock. 12'de yerim. What do you do after school? Okuldan sonra ne yaparsın? I play video games with my friends. Oyun oynarım, video oyunu oynarım arkadaşlarımla. What time do you have dinner? Saat kaçta akşam yemeği yersin? I have dinner at 6 o'clock. What do you do in the evenings? Akşamları ne yaparsın? I read book and play online games. Daha sonra do you do your homework regularly? Düzenli olarak ödev yapar mısın? Yes, I do ya da no, I don't. How often do you watch TV? Ne sıklıkla televizyon izlersin? İşte burada I rarely watch TV. Nadiren izlerim ya da I sometimes watch TV. Bazen izlerim. Veya işte I watch TV three times a week. Haftada 3 kere izlerim diye söyleyebilirsiniz gençler. What do you do at weekends? Hafta sonları ne yaparsın? I go to camping with my family. Ailemle kampa giderim diyebilirsiniz mesela. What are your free time activities? How often do you do them? Boş zaman aktiviteleriniz nelerdir? Ne sıklıkla yaparsınız? Nedir boş zaman aktiviteleriniz? Örneğin işte playing football'sa playing football diyebilirsin. Bir de how often do you do them? Ne sıklıkla yapıyorsun? I do them ya da I play football four times a week. Haftada 4 kere yaparım gibisinden cevap verebilirsiniz gençler. Bunu da yaparak tabii ki ne yapıyorsunuz? Hem speaking'den hem de genel olarak bütün yazılılardan 100 alıyorsunuz. Umarım öyle olur. Evet gençler, yazılımızın sonuna geldik. Umarım buraya kadar izlemişsinizdir. Umarım her şeyiyle faydalanmışsınızdır. Yani çok faydalı olacağını düşünüyorum. Hazırlarken büyük emek verdim. Umarım sizler de bu emeğin karşılığını hem sizler hem ben alırım.
Çok merak ediyorum. Yazılılardan sonra lütfen gelin. Yorumlarda ne çıktı? Hangi sorular çıktı? Aynıları var mıydı yok muydu? Yorumlarda bunu tartışalım. Dört gözle yorumlarınızı bekliyor olacağım gençler. Eğer beğendiyseniz lütfen like atmayı unutmayın. Ve dediğim gibi katıla tıklarsanız, katıla abone olursanız sizlere ekstradan özel farklı tarzda yazılı soruları da göndereceğim mail adreslerinize. Ve elbette ücretsiz olduğu için mutlaka kanala abone olun gençler. Hepinizi çok seviyorum şimdiden. Çok çok teşekkür ediyorum ve başarılar diliyorum hepinize. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek bye.